Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, yeni bir kolektifle geldim ama şöyle bir açılım yapmak istiyorum. Şimdi bu video karşına çıktıysa bir kere tesadüf değil. İçinden bir şey için niyetlenmeni istiyorum. O niyetine nazaran bir açılım yapacağım. Ee, herhangi bir durum ya da konuyla alakalı niyetlen lütfen. Ben kartlarımı kararken sen niyetini tut ve videoyu, videoyu izlemeye devam et lütfen. Bakalım niyetinde tuttuğun durum, konumla ilgili sana kartların ne mesajı var? Hep birlikte bakalım arkadaşım. Şimdi öncelikle e, niyetinde tuttuğun durum, konum her neyse, konu her neyse, burada senden gizlenen, senden saklanan bazı durumlardan şüphelendiğini gösteriyor kartlar. Ve e, bir takım sırların e, ortaya çıkmasını sen de istiyor olabilirsin ya da e, seninle alakalı bazı durumlar, yani karşı tarafların sakladığı, partnerin olur, ailesi olur, ailen olur, bazı durumlar ortaya çıkabilir. Ve burada niyetinle alakalı bir karmanın içerisinde olduğunu görüyorum. Bir karmanı yaşadığını görüyorum arkadaşım. Yani e, nedir bu? Aslında karmanı temizlemen gerektiğinden de bahseder kartlar bize. Şudur anlamı, yani bir şeyler için çok e, çaba göstermişsindir. Çok emek vermişsindir. Ama aynı kısır döngünün içerisinden hiçbir zaman için çıkamamışsındır. İyi niyetlerin, merhametin çok suistimal edilmiştir. E, yani bir sıkıntılı süreçler, e, seni depresyona sokacak, senin canını sıkacak bir sürü durumların içerisinde böyle labirent gibi bir çıkışı olmayan e, sürecin içerisinde kalmışsındır. Ve bununla alakalı insan ya da insanlar bak sizi göz hapsine almışlar arkadaşım. Görüyor musun? Seni göz hapsine alıp takip eden, e, seni kıskanan, seni stalklayan, seni izleyen birileri var. Son zamanlar aşırı düşüncelisin. Belki bir durumun ya da konunun içerisinden çıkamıyorsun. Kendini üzdüğün, zihninin yorgun olduğu, e, aşırı düşündüğün bir durumun içerisindesin ve bir pişmanlık duyuyorsun. Belki verdiğin emeğe, belki işte yaptığın fedakarlıklara, e, belki de arkandan hani iş çevriliyor. İlk başta çıkan kart senden saklanan e, durumlardan, konu, konudan bahseder bize. E, bundan dolayı da bir pişmanlık e, yaşıyor olabilirsin.
Keşke dediğin bazı durumları yaşamış olabilirsin. Yani burada e, kaos ve tartışma yaşadığın, öfkelendiğin bazı insanlar var. Belki bir e, argo sözler söylediğin, gerçekten e, böyle tuzla buzla tuzla buz ettiğin, hani birileriyle e, tartışmaya girdiğin, e, öfkeni kontrol edemediğin, her şeyi tuzla buz ettiğin bir e, süreçten de bize bahseder ve insanlara karşı e, güven problemin yok arkadaşım. Kesinlikle güvenmiyorsun. Diyorsun ki benim artık başıma ne gelebilir ki? Yani ben daha ne yaşayabilirim ki? Yani e, kan bağımdır, partnerimdir, ailemdir, ailesidir. Yani bana yapmadıklarını bırakmadılar. Bunlardan biri ya da herhangi biri olabilir işte. Hepsi olabilir. Kendine göre e, alırsın arkadaşım. Ve gerçekten e, tatlı dil kullanılarak kandırıldığından bahseder bize. Yani karşı taraflar yüzüne gülmüş, e, arkandan iş çevirmiş. Anladın mı? Yani çok güzel ağzı e, laf yapan insanlar ama icraata gelince sıfır. Bu şekilde kandırılmış, aldatılmış olabilirsin. Ve kendini çok yalnız hissediyorsun gördüğün gibi. Diyorsun ki çok yalnızım. E, şu aralar belki de yalnız kalmaya da ihtiyacın var. Ya da şöyle de yorabilirim. Kendi kabuğuna çekildiğin, e, kendinle yüzleştiğin bir sürecin içerisinde de olabilirsin. Yalnızlığı tercih ettiğin ama e, bir durumla, konuyla alakalı da bir kaybetme korkusu yaşadığın bir e, durumdan, e, süreçten de bahseder. Yani etrafında para cimrisi, duygu cimrisi insanlar olduğundan bahsediyor bize. Partner olabilir, ailen olabilir, ailesi olabilir ve bir mahkemelik sürecin var arkadaşım. Bak, ya bir mahkemelik sürecin ya da durumları, niyetlendiğin durumu muhakeme ettiğin bir süreçten de geçiyor olabilirsin. Ve burada bir seyahat, bir yer değişikliği, taşınma, belki bulunduğun yeri terk etme gibi bir düşüncen de olur. Hani imkanın olsa belki şöyle birkaç günlüğüne kafanı dağıtmaya da e, ihtiyacın var. Hani böyle bir dinlenmeye de ihtiyacın var. Kaçmak istiyor olabilirsin. Ama bu e, sıkıntılı süreçlerin geride kalacağını, e, bu süreci bir şekilde atlatman gerektiğini ve dinlenmeye o kadar ihtiyacın var ki arkadaşım, kafan allak bullak. Yani bu düşünceler seni gerçekten mahvetmiş, onu söyleyeyim. E, kendine psikolojik olarak da zarar verdiğin e, bir süreçtesin. Tartışma yarat, e, tartışma yaşadığın, e, belki bir, bir takım düşmanlıklar, bakın iki tarafta birbirine düşman gibi görüyor musunuz? Ve burada Bitmesi gereken bir ilişkiden bahsediyor. Yani belki de son buldu, bitti. Şöyle de yorabilirim arkadaşım. Ee, yakınlarından birini kaybedebilirsin. Ee, bir e, acı bir haber alabilirsin, kötü bir haber alabilirsin. Bize e, bundan da bahseder. Ya da çok üzül, üzüldüğün e, bir durumun içerisinde üzüntü, pişmanlık yaşadığında gösterir. Bir ilişkinin biteceğinden de bize bahseder. Ama inancını hiçbir zaman için kaybetmemelisin. Duaya, maneviyata kendini vermelisin. Ve bilinçaltında bir takım kaygı, endişe ve korkular yaşıyor olabilirsin. E, maddi manevi gördüğün gibi yani bir e, çıkar yol arıyor olabilirsin. Bir takım korkuların, endişelerin var. E, yani hani kendini çaresiz bir enerjide hissediyor olabilirsin. Çünkü neden dersen gerçekten arkandaki insanlar, e, niyetlendiğin bu insan ya da insanlar çok yalancı, kurnaz ve arkandan iş çeviren e, zeki insanlar. Yani her şeyi bir kılıfları e, bulabilecek, e, bahanelerinin bitmeyeceği, e, dalga dümenin bitmeyeceği insanlar. Peki bakalım, ama bir o kadar da tabii duygularının da olduğunu görüyorum. Eğer bir partnerse bir bağımlılığın vardır e, veya bir kan bağının olduğu insanlarla e, kendini böyle bir kötü bir sürecin içerisinde hissediyor olabilirsin. Etrafındaki bazı insanlardan destek görebilirsin. Kendine yakın hissettiğin e, bir ya da bir birkaç insandan destek görebilirsin şu aşamada. Ve e, parayla ilgili durumların varsa bunlar e, şöyle söyleyeceğim. E, feraha kavuşacağın bir süreç gelecek ve arkadaşım şöyle söyleyeceğim sana bak. Sağlık problemleri yaşıyor olabilirsin, depresyonda olabilirsin. Sağlıkla ilgili çok ciddi problemler yaşıyor olabilirsin. Lütfen bunlara da dikkat et. E, ve burada üzerinde kötü enerjiler olabilir. Gördüğün gibi seninle uğraşılıyor. E, kimse senin iyi olmanı istemiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir e, şu aralar elin kolun kalkmıyordur. Bir tembellik, bir halsizlik hissediyor olabilirsin. E, etrafındaki insanları belki görmek istemiyor olabilirsin. Böyle bir enerjin geldi. Ve e, burada üzerinde e, negatif bir enerji de yapılıyor olabilir. Lütfen e, bol bol kaya tuzu ve e, sirkeyle duşunu al, evini e, sirkeli sularla sil ve Bakara ayetini sesli bir şekilde evinde dinle. Arkadaşım bunları eksik etme okuyamıyorsan. E, bu kötü insanlarda kimse Allah şerrini, pisliğini, e, o pis arzularını kendi ayaklarına dolandırsın inşallah. Ve inanılmaz dedikodun yapılıyor. Görüyor musun? İnanılmaz dedikodu, dedikodun yapılıyor. Seni çekemiyorlar arkadaşım. Kıskanç, kıskançlık yapan insanlar var. Durumundan, konumundan dolayı olabilir. Başarılı olduğundan dolayı olabilir. Yüzüne gülmüşler, arkandan e, dedikodunu yapıyorlar. Hala içinde bir masumiyet, bir merhamet, küçük bir çocuk var. Lütfen onu koru ve e, Bir belki aile kurma özlemin var. Belki de bir e, yeniden bir sayfa açacaksın bir şeyleri, bu ilişki anlamında olabilir. E, bununla alakalı güzel e, zaman içerisinde, ileride zaman içerisinde bir aile kurma isteğin varsa bu da gerçekleşebilir arkadaşım. Ya da ailede olan bazı meseleler, e, bazı problemler de gündemde olabilir. İki versiyonda söyledim. Aile kurma isteğinde olabilir. Arkadaşım, videomun sonuna geldim. Lütfen e, beğeni ve yorum atmayı unutma. Sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Kendi kıymetini, değerini lütfen bil, unutma. Kendine de çok iyi bak. Hoşça kal.